Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. 2022 YDS 1 Arapça soru çözümüne 31 ve 32. soruyla bu dersimize devam edeceğiz. Ben hepinize başarılar diliyorum. Şimdi baktığımızda arkadaşlar 32. soruda şunu görüyoruz. Yine boşluğumuz var ve boşluktan sonra cümlemiz var. İlk cümlemiz bizden cevap olarak istenilmekte. İki cümleden oluşuyor, böyle anlıyoruz. Ya da iki tane birbirine bağlı uzunca bir cümle diyebiliriz arkadaşlar. Burada bir sebebiyle bunu görüyoruz. Şimdi bunu okuyalım ve okuduğumuzda buranın vereceği bilgi ya da burada bulacağımız bir takım ipuçları, hem anlam da bizim için bir ipucudur, onu söyleyelim. Boşluğa hangi cümlenin geleceğini bize ne yapacak? Verecek. Ben böyle düşünüyorum. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, hemen altında çizelim. Evet, bir sebebi ihtivaihi, içermesi sebebiyle. Bakın buradaki hemen bir tane ipucu gördüm ben. Şu hu zamirinin geriye dönük gideceği bir nokta olmalı, bir isim olmalı arkadaşlar. Ne içeriyor? Alel milhi tuz. Başka ne içeriyor? Vel ahmadi duhniyeti el müşebbaati diyorum buraya. Burada el ahmad el duhniye el müşebba'a arkadaşlar doymuş yağlar demek. Müşebba'a doymuş ya da doyurulmuş anlamına gelir. Duhniye, ahmaz, doymuş yağlı asitler diyeceğiz. Ya da doymuş yağ asitleri diyebiliriz arkadaşlar. Tuz ve doymuş yağ asitleri içermesi sebebiyle dedi. Bakınız burada elleti öyle asitler ki tumehhidu hazırlar, tarika yolu hazırlar. Neye? Li ba'dil emrazi, bazı hastalıklara. Şimdi bazı hastalıklara yolu hazırlar. Biz bazı hastalıklara yol açar deriz arkadaşlar. Bazı hastalıklara yol açan efendim doymuş yağ asitleri ve tuz içermesi sebebiyle şeklinde bir şey dedik. Şimdi burada sebebiyle dediğine göre bu sebepten dolayı da bir sonuç cümlesinin kendisinden önce ya da bu sebebin bizi götüreceği bir sonuç cümlesinin ya da neden olacağı bir yargının olması gerekir diyorum arkadaşlar. Evet, bunu da göz önünde bulunduruyoruz ve buradaki hu'yu da göz önünde bulundurarak cümlemizi okumaya başlıyoruz, şıklarımızı. Bakınız şıklar bize ne söylüyor? Hünake var. Ne var?
Sil'atün gızaiyetün. Şimdi gızaiye besin, sil'atün bu ticari mal anlamındadır. Sil'atün, sil'at besin malları var diyelim arkadaşlar ya da gıda ürünleri var diyebiliriz. Adidetün birçok birçok gıda ürünü var. Ne olmuş bunlara? Bakın temme men'u tenavuliha yasaklandı onları tüketmek. Nerede? Fi biladil garbiyeti Batı devletlerinde. Dolayısıyla şöyle söyleyeceğiz. Batı devletlerinde tüketilmesi yasaklanmış birçok gıda maddesi diyebiliriz. Gıda malları var diyebiliriz arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Niye? Birçok bunların işte tuz ve doymuş yağ asidi içermesi sebebiyle deriz. Çok da güzel oldu. Ama geriye dönük şuradaki hu'yu arkadaşlar, hu'nun merciğini ya da bu hu'yun neyin yerine geldiğini bulamıyoruz. Bakın bu mallar buradaki bir ha deseydi burası çok da güzel cevap olurdu arkadaşlar. Çünkü buradaki silat zamir değeri hiyedir. Bakın hu ile uyumlu olmadı. Dolayısıyla buraya ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Hazzara uyardı. El cemiyetül almaniyetü littagziyeti. Şimdi burada El Cemiyetül Almaniye Alman Derneği demek arkadaşlar. Neye dönük bir dernek? Littagziye besin. Dolayısıyla Alman Gıda Derneği, Alman Gıda Cemiyeti diyebiliriz arkadaşlar. Hatta Alman efendim Beslenme Derneği de diyebiliriz. Tavziye beslemek anlamında kullanılmakta. Alman Beslenme Derneği, Alman Gıda Derneği uyardı. Neye karşı uyardı? Minel ifradi. Aşırı tüketim. Nerede fi şey düzeltiyorum. Burada ifrat aşırıya kaçmak. Bir şeyde aşırıya kaçmak fi harfi ceriyle kullanılır. Fi tenavulül cümle. Peynir tüketiminde aşırıya kaçma konusunda Alman efendim Beslenme Derneği uyardı. Şimdi peynir tüketiminde ya da peynir yemede aşırıya kaçmak ne demek? Aşırı peynir yemek arkadaşlar. Böyle anlayalım. Aşırı peynir yeme konusunda Alman Beslenme Derneği uyardı. Şimdi sorumuz şu. Niye uyardı? Bir sebebi ihtivaihi. Onun içermesi nedeniyle. Bakın buradaki kim içeriyor? Peynir içeriyor. Bakın peynirin zamir değeri hüvedir arkadaşlar. Buradaki hu ile de ne yaptı? Uyumu kurduk. Hu'nun merciğini bulduk. Bu peynir neyi içeriyor?
Gördüğünüz gibi milh, evet peynir yapılırken tuz kullanılır. Bu bilgilerimiz de aslında var. Başka ne var? Doymuş yağ asitleri. Peynirde bu nasıl içerisindeki doğal süreçte mi oluşuyor yoksa sonradan mı ilave ediliyor? Ben onu teknik olarak bilmiyorum ama peynir yapımında tuzun kullanıldığını mesela biliyorum arkadaşlar. Bunu da biliyoruz. Ve dolayısıyla da yapımında olmasa bile en azından koruma amaçlı peynirlerde tuz kullanıldığını da net bir şekilde biliyoruz. Bakın burası gayet de güzel oldu. Burayı ben tutuyorum ve devam ediyorum okumaya. Fevaidül halibi vel ve müştekkatuhu el adideti okuyacağım. Bu adideyi arkadaşlar fevaide sıfat olarak okumak istiyorum ben. Sütün ve süt türevlerinin, şu müştakkat isterseniz ürün dersiniz arkadaşlar. Süt ve süt türevlerinin birçok faydası la tuaddu ve la tuhsa, saymakla bitmez. La tuaddu sayılamaz ve la tuhsa hesaplanamaz. Yani saymakla bitmez diyorum. Tamam. Niye? Tuz içermesi nedeniyle mi arkadaşlar? Ki zaten şurada diyor ki bakın elleti tumahhidu tarika li ba'dil emrad, bazı hastalıklara da yol açar ya da yolu kolaylaştırır. Burada mahhada et tarika li çok güzel bir kullanım. Bunu da öğrenmekte fayda var. Bakın buna da herhangi bir ilişki kuramıyoruz. Devam edelim. İnnel cübne peynir yahtevi içerir. Ne içerir? Ala kemiyetin kebiratin minel protein. Birutin ya da protein diyelim. Protein işlenir. Başka vel kalsiyum ve de kalsiyum. Peynir büyük miktarda arkadaşlar protein ve kalsiyum içerir. Tamam, içerdi. Şöyle bir dem, bundan dolayı da şöyle şöyle olur, böyle böyle olur dedi. Demesi gerekirdi. Bakın burada da bir anlam ilişkisi kuramıyoruz. Devam ediyoruz. Gece bu. Gerekir. Ne gerekir? Şurbu kubin vahidin minel halibi alel akalli. En azından bir bardak süt içmek gerekir. Külle sabahin, her sabah. Burada şunu söylüyor. Her sabah bir bardak süt içmek gerekir. Çok güzel. Niye? Diye bir sorumuz olsun. Sütün içirmesi sebebiyle içermesi. Bakın hu burada süte gidebilir. Ha, ne içeriyor? Arkadaşlar bakın tuz içeriyor. Bir de hastalıklara yol açabilecek doymuş yağ asitleri içeriyor. Bunun için şöyle bir cümle kurulabilir mi? Burada olsa olsa süt içmemek gerekir falan demesi gerekirdi arkadaşlar.
Dolayısıyla bunu da kabul etmiyoruz. Ve burada biz cevabımızın B olduğunu artık netleştiriyoruz. İyice netleştirdik. Zaten %100 arkadaşlar emin olduktan sonra da aşağıya dönük diğer şıkları da okumaya gerek yok ya da hızlıca bir okuyup geçilebilir. Onu söyleyelim. Bu sınavda bize ne lazım? Zaman lazım. Şimdi burada bakalım. Bakın burada ihtiva güzel bir mastardır. Bunu iyi öğrenmek gerekir. Amdun, ahmadun, bunu asit demek arkadaşlar. Cemi kullanılmış. Duhnun, duhunun yağlı anlamına gelir. Şebba'a doyurdu demek. Müşebba'a burada ismi mef'ul kullanılmış. Bu kelimeleri bilmek gerekir. Mehhede tariqa li, bu bir kullanımdır böyle. Bunu çok görürüz. Bunların anlamlarını bilmeliyiz değerli arkadaşlar. Diğer taraftan şurada bir kullanımımız var ki temme artı mastar meçhul anlam verir mastara. Temme men'u, bakın yasaklandı anlamı ortaya çıkar arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Hazzaranın min harfi ceriyle bir şeye karşı uyarmak olduğunu bilmemiz önemlidir. İfrat fiile bir şeyde aşırıya kaçmak ya da bir şey yapmada aşırıya kaçmak ya da bir şey aşırı yapmak gibi bir anlam oluşmakta. Fevaid kelimesinin cemi olduğunu gibi bunları bilmemiz gerekiyor. Ne kadar dediğimiz gibi çok kelime bilir isek o kadar biz metni doğru anlayacağız ve doğru cevabı o derecede bulmamız arkadaşlar kolaylaşacaktır diye düşünüyorum. Ben geçiyorum 32. soruya. 32. soruda bu defa şöyle bir şey gördük. Bakınız arkadaşlar, bizden istenen boşluk artık cümlenin sonunda gelmiş. O zaman buradaki kök cümlemizi iyi anlayacağız ve aşağıya ineceğiz. Buradaki bir anlatılanlara yine uygun doğru şıkkı seçmeye çalışacağız. Tabii ki doğru şıkkı yine seçerken buradaki bir takım zamirlerden de istifade edebiliriz. Onu da söyleyelim. Tabii görebilirsek edebileceğiz arkadaşlar. Ama kökümüzü bir okuyalım. Kök bizden ne istemiş? Tuşekkülü oluşturur bakın arkadaşlar. Ne oluşturur? Duhunul ahşai. Şimdi burada ahşa demek iç organlar anlamına geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla iç organların yağları oluşturur.
Bunu şöyle anlamakta fayda var. İç organların yağlanması demek. Yoksa iç organlar yağ üretmiyor bildiğimiz kadarıyla. İç organların yağlanması anlamına geliyor. Bu iç organların yağları ya da yağlanması ne oluşturur? Hataran, kebiran, büyük bir tehlike oluşturur. Neye? Ala sıhhatil insan, insan sağlığına büyük bir tehlike oluşturur. Niye? Bir sebebi mekani tahzini fil cismi. Bedende efendim bu yağların depolanma mekanı, hatta şey diyebiliriz arkadaşlar, buradaki yağların bedende depolanma mekanı da diyebiliriz ya da iç organların bedende yağlanma mekanı olması sebebiyle de diyebiliriz burayı. Şimdi bunu biliyoruz. Zaten sağlık bilgilerimizden hareketle bunları anlayabiliyoruz arkadaşlar. Az çok ilginiz varsa. Şimdi vücutta efendim büyük bir risk oluşturur dedik buraya. Devam edelim arkadaşlar. Uyumlu bir şey bulabilecek miyiz? La tuaddu. Sayılmaz, kabul edilmez. Hazihi duhun. Efendim bu yağlar zarratan, zararlı olarak kabul edilmez. Zararlı sayılmaz. Bakın burada bile problem var. Burada diyor ki büyük bir tehlike oluşturur insan sağlığına, zararlı kabul edilmez. Yani zarar veren kabul edilmez diyor. Bakın doğrudan eleyebiliriz arkadaşlar. Ama sonuna kadar okuyacağız. Niye? لِأَنَّهَا, çünkü bu yağlar mahzenetün efendim depolanmıştır. Fi tecvifil batni, karın boşluğunda depolanmıştır ya da biriktirilmiştir diyebiliriz. Bu yağlar karın boşluğunda biriktirildiği için zararlı olarak kabul edilmez. Ya burada bidatihi kök cümleyle çeliştik. Devam ediyorum. El müsteviyatül aliyetü, yani yüksek diyelim seviye, minedduhun yağdan, yüksek yağ seviyesi diyebilirim arkadaşlar ya da yüksek derecede yağlar da diyebilirim ben buraya. Evet, yüksek düzeyde yağ da diyebilirim arkadaşlar. Ne yapmaz? La yusebbu, sebep olmaz. El meşakile sıhhiyete, sağlık sorunlarına, sağlıkla ilgili sorunlara neden olmaz dedi. Arkadaşlar burada o zarar verebileceğini, zarar teşkil edeceğini söyledi. Burada Üst düz yani çok yüksek yağlanma ya da yağın seviyesinin yüksekliğinin zarar vermeyeceğini söylüyor. Tamamen yukarısıyla zıt. Devam ediyorum. Şimdi dedi ki burayı okuyalım. Lianne çünkü tenavulel proteinat, protein tüketmek. Bir kesratin çokça bolca çünkü protein tüketmek yartebitu bağlantılıdır. Neyle? Bir müeşşiri kütletil cismi beden kütle endeksiyle irtibatlıdır. Yani burada da enteresan bir şey söylüyor ama yukarıdakiyle hiçbir ilişkisini kuramıyoruz. Yani protein tüketmenin vücut kitle endeksi ile ya çok sayıda hatta fazlaca protein tüketmenin vücut kitle endeksiyle ilişkili olduğunu ifade ediyor. Bakınız burada da herhangi bir ilişki kuramıyoruz. <laughs> Devam ediyorum arkadaşlar. Haythu. Şimdi bu haythu'ya çünkü diyebilirim ki orada o bölge diyebilirim arkadaşlar. Bakın hiçbir şey demeden okuyalım. Mümkün, mümkündür. An tueddiye neden olması ila mudaafatin hatiratin tehlikeli böyle semptomlara ya komplikasyon arkadaşlar, semptom demeyeceğim. Komplikasyonlara neden olması mümkündür. Nasıl komplikasyonlar? Tuheddidu el hayate. Tuheddidu tehdit ediyor el hayat, hayatı. Yaşamı tehdit eden tehlikeli komplikasyonlara efendim. Ya da bu da mudaafat arkadaşlar, komplikasyon da diyebilirsiniz ama olumsuz gelişmeler de diyebilirsiniz. Neden olması mümkündür diyoruz. Hatta bu haysuyu mekan zarfı olarak <laughs> buradaki cisim kelimesiyle ilişkilendirirsek ki cisimde de hayatı tehdit eden, buradaki cisim tabi bedendir. Bedende de hayatı tehdit eden tehlikeli efendim gelişmelere neden olması mümkündür ya da neden olabilir şeklinde ifade ediyoruz ve gayet de yukarısıyla bakın uyumlu bir cümle ortaya çıktı. Devam edelim. Ve la yumkünü, mümkün değil. Ne mümkün değil? En yel'abe en nizamul gızaiyyu. Gızaiyyu demek burada. En nizam el gızaiyyu diyet demek arkadaşlar. Diyet Rol oynamaz ya da rol oynamıyor. Devran ki bir an büyük bir rol oynamaz, oynamayabilir şeklinde ifade edebiliriz. Sorum şu, diyete nereden geldi? Niçin ya da ne de littehallusu minha, o yağlardan kurtulmada ya da o yağlardan kurtulmak için bu hadi yağlara gönderelim. Diyet büyük bir rol oynamaz diyoruz burada. Diyet nereden çıktı? Yağlardan kurtulmak nereden çıktı? Sorusunu soruyoruz ve cevabını bulamıyoruz. Dolayısıyla burası da bizim cevabımızı teşkil etmiyor. Bakın şu A, B, C ve E şıkları arkadaşlar güçlü birer, bunların içerisinde güçlü birer tane çeldirici yok arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. D şıkkı o kadar net bir şekilde çeldiricilerin zayıf olmasıyla karşımızda durmakta. Gördüğünüz gibi. Ve cevabımız D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Evet, iç bu şekilde ifade ettik. Evet arkadaşlar, kelimelere de bakabiliriz. Burada el ahşa mesela bilmeyebilirsiniz. Ahşanın yağları diyebilirdiniz. İksin yağları büyük bir tehlike oluşturur insan sağlığına diyebiliyoruz arkadaşlar. Tabii bunu bilmeyebiliriz ama buradaki, bunun haricindeki kökteki bütün kelimeleri bilmemiz gerekir. Çünkü bu kelimeler sık sık karşımıza çıkan kelimelerdir. Burada tahzin kelimesi var. Hazzene efendim depoladı, biriktirdi, yığdı ve sakladı gibi anlamlar içermekte. Bu da bilinebilir bir kelimedir arkadaşlar. Başka baktığımızda mesela fi tecvifil butni, batni, bu karın boşluğu demek. Oradan ifade edebiliriz arkadaşlar. Başka şöyle dikkatimizden kaçabilecek. Burada müeşşir var. Gösterge anlamına da gelir. Eşşaradan işaretledi anlamında, vizeledi, onayladı gibi anlamlar içeren bir fiildir. Şurada kütle, kitle, kütle okunabiliyor. Kütel, kütlat gibi cemillerin olduğunu biliyoruz. Başka baktığımızda önemli bir fiilimiz. Bakın edda ila bir şeye yol açtı, bir şeye sebep oldu ve sebbebe fiiliyle aynı anlama geliyor. İla harfi ceriyle kullanılıyor. Bu hatta bu ilanın zaman zaman ilanın sorulduğunu da görmekteyiz. Mudaafat, gelişmeler dedim ama buraya komplikasyonlar olarak da bunu ifade edebiliriz arkadaşlar. Bunları bilmemiz önem arz ediyor. Diyelim ki mudaafatı bilemediniz sınavda. Ama şurada hatir kelimesi mutlak bilmemiz gerekir ki Tehlikeli şeyler dersiniz arkadaşlar. Neden olur? Ve hayatı tehdit eden tehlikeli şeylere neden olur. Demek ki vücutta bir takım <clears throat> problemler oluşturur gibi düşünebiliriz. Yorumlayacağız. Burada tahallüs min ile, tahallasa min ile çok kullanılıyor bildiğiniz üzere ve bir şeyden kurtulmak anlamına gelmekte arkadaşlar. Bilmek gerekiyor. Ve burada önemli bir husus, bugün bakın burada bu haysu'yu görmekteyiz. Bu haysu'nun daha ziyade mekan bağlacı olarak kullanıldığını biliyoruz ki orada gibi bir anlam verebiliriz bu haysu'ya. Bunu bazen çünkü anlamında veriyoruz arkadaşlar buna. Dolayısıyla bu iki anlamı da göz önünde bulundurarak haysu gördüğümüz zaman cümlemizi bağlamaya çalışırız birbiriyle. İki cümleyi de birbirine bağlamaya çalışırız. Bu da bizim işimizi kolaylaştırır kanaatindeyim. Evet, bugünkü dersimiz, bugünkü videomuz arkadaşlar ya da bu videomuz bu kadar idi. Ben hepinize başarılar diliyorum. Sonuç cümlesi olarak da şunu söyleyeyim ben. Burada bilmediğiniz kelimeler varsa mutlaka öğrenin arkadaşlar. Not alın. Terkip olarak öğrenin. Mesela şuradan size bir örnek vereyim. Kemmiyetün kebiratun, büyük miktar. Bu şekilde öğrenmelere gayret edelim. La tuaddu ve la tuhsa şeklinde öğrenebiliriz. Şurada nizamın gızaiyün demek. Bakın şurada diyet anlamına geliyor arkadaşlar. Bu nizam, sistem, besinsel sistem. Bu diyet demek. Bakın bunu bu şekilde öğrenebiliriz. Dediğimiz gibi mudaafatun hatiratun, böyle tehlikeli komplikasyonlar şeklinde de öğrenebiliyoruz. Hatta şurada müeşşiru kütletil cismi, cisim kitle ya da kütle endeksi olarak bunu öğrenirsek bir dahaki kullanımlarda gördüğümüz zaman arkadaşlar çok rahat ederiz. Ben bu kanaatteyim. Evet, ben dersi burada noktalıyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.